İkinci söz İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Samsun Milletvekili Erhan Usta'ya aittir. Sayın Usta, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Genel Kurulu saygıyla selamlarım. Dün burada Meclis Başkanlığı Yargıtay'ın ilgili dairesinin kararını okutup bir milletvekilinin milletvekili düşürülmüştür. Dolayısıyla Meclis Başkanlığı burada aslında anayasal devlet krizinin tarafı olmuştur. Bu son derece üzüntü verici bir durumdur. Buna ilişkin düşüncelerimizi dün paylaştığımız için daha fazla bunun detayına girmeyeceğim. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hukuk devleti olmaktan çıkartırsak bunun altında hepimiz kalırız. Bunun bedelini toplum olarak öderiz. Bu çatının çökmemesi lazım. Dolayısıyla herkesin hukuka bağlı olması lazım, anayasaya bağlı olması lazım. Anayasayı ortadan kaldıracak adımların tarafı olmaması gerekirdi. Meclis tarafı olmuştur. Meclis Başkanlığı ve meclisin de itibarı zedelenmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 29 Ocak Pazartesi günü etnik kimliklerinden dolayı, yani sırf Türk oldukları için insan hakları ihlalleriyle karşı karşıya kalarak türlü baskılara maruz bırakılan ve Lozan Antlaşması ile teminat altına almış olmalarına rağmen yok sayılan Batı Trakya Türklerinin 29 Ocak Milli Direniş Günü'ydü. Batı Trakya Türklerin haklı mücadelesinde onları asla yalnız bırakmayacak, maruz kaldıkları insan hakları ihlallerine karşı duruşumuzu her fırsatta ifade edeceğiz. Bu vesileyle başta Batı Trakya'daki soydaşlarımızın milli önderi ve büyük dava adamı Doktor Sadık Ahmet olmak üzere Türklük için mücadele vermiş tüm soydaşlarımızı rahmetle yad ediyorum. 29 Ocak milli direniş ruhunu sadece Batı Trakya'da değil, dünyanın dört bir yanında zulüm gören tüm Türkler için ilelebet yaşatacağız. İstanbul Sarıyer'de Santa Maria Kilisesi'ne pazar ayini sırasında maskeli iki kişi tarafından saldırıda bulunulmuş ve saldırıda 52 yaşındaki Tuncer Murat Cihan hayatını kaybetmiştir. Ben vatandaşımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum ve bu provokatif kilise saldırısında şiddetle kınıyorum. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Kongre üyelerine çağrıda bulunarak Türkiye'ye F-16 uçaklarının satışının onaylanmasını istemiştir. İsveç'in NATO üyeliğine evet diyen siyasi partilere sormak istiyorum. Eğer ki ABD parlamentosunda ülkemize satılması için F-16 uçaklarına onay verilmezse bu süreci aziz milletimize nasıl anlatacaksınız? En başından beri ifade ettiğimiz gibi dış politikada birinci öncelik milli menfaattir. İYİ Parti olarak biz İsveç'in NATO üyeliğine hayır oyu kullanırken hariciyede elimize geçen pazarlık unsurunu kullanmak ve milli menfaatlerimizi gözeterek irademizi beyan etmiştik. Tutulması muamma sözler ve sadece vaatler üzerine kurulu dış politika şüphesiz ki her türlü suistimale de açık hale gelecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli menfaatleri göz ardı edilerek koşulsuz bir şekilde İsveç'in NATO üyeliğine verilen destek ülkemiz adına olumsuz sonuç doğurabilecek bir açmazı da beraberinde getirmiştir. İYİ Parti olarak milletimizden aldığımız yetkiyle milletimiz adına ABD'nin Türkiye'ye verdiği vaatlerin gerçeğe dönüşme sürecini kararlılıkla takipçisi olacağız. F-16'ların satış onayının gerçekleşmemesi ya da teslimatın geciktirilmesi, PKK ve FETÖ'cü teröristlerin iade edilmemesi, Suriye'nin kuzeyinde PYD'ye yapılan yardımların
Sayın Usta lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim. Suriye'nin kuzeyinde PYD'ye yapılan yardımların kesilmemesi ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin ulusal çıkarlarına yönelik taleplerimizin karşılık bulunmaması durumunda İsveç'in NATO üyeliğine onay veren siyasi partilerin Türk milletine nasıl hesap vereceğini sormak istiyorum. Gün aşırı değişen gündem yoğunluğundan dolayı kamuoyunun gözünden kaçırmak istenen vahim bir atamayı da gündeme getirmek istiyorum Sayın Başkan. Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı merhum Sinan Ateş'in davasına bakan Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Akça geçtiğimiz haftalarda Yargıtay üyeliğine seçilmiştir. Suikastın üzerinden bir yıldan fazla süre geçmesine rağmen henüz iddianamenin bile hazırlanmadığı, adı karışan tüm faillerin tutuklanmadığı ve her yönüyle karanlıkta bırakılmış bu cinayetin dosyasına bakan Ankara Cumhuriyet Başsavcısı adeta ödüllendirilerek Yargıtay üyeliğine atanması adalete olan inancımızı derinden sarsmıştır. Bir kez daha adalet askıya alınmış, vicdanlar karartılmıştır. Devletin temeli olan adalet tesis edilememiştir. Bitmeyen nefret ve bitmeyen öfkeyle dava görmezden gelinmiş, cinayetin üstü.
Sayın Usta lütfen tamamlayın.
Bir yıldır faili meçhul olarak kalan bu alçak cinayeti Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Fırat'ın kenarında kaybolan koyundan bile sorumlu olduğunu söyleyenlerin sessiz tavrı adalet bekleyen vicdanlara en az bu aşağılık cinayet kadar ağır gelmiştir. Sinan Ateş siyasi kimliğinden evvel bir eş, bir baba, bir evlat, bir kardeştir. Ailenin vakarlı duruşu yargının onuruna, arkada yetim kalan iki yavrunun gözyaşı ise adaletin terazisine emanettir. Eğer herkes güven içinde yaşayacaksa, eğer başka yavrular yetim kalmayacaksa ucu kime dokunur diye düşünmeden adaleti aslanın midesinde de olsa çekip çıkaracaksınız. Adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir de kısa bir sorunu gündeme getirmek istiyorum. Biliyorsunuz bu özel okul öğretmenleri pazartesi günü meclis önüne gelerek nümayişte bulundular, eylem yaptılar. Aynı zamanda deprem bölgesinde yine özel okullardaki öğretmenler de hem grubumuzu ziyaret etti hem de diğer siyasi partilerde ziyaretlerde bulundular. Temel bir takım sorunları var. Çok kısaca ifade etmek gerekirse 2003
Son kez uzatıyorum. Buyurun.
1983 yılında yapılan bir düzenleme ile özel okullarda okuyan öğretmenlerin maaşlarının emsali olan kamuda çalışanların altında olamayacağına ilişkin bir hüküm konulmuş. Yani devlet memuru öğretmen ne alıyorsa özel okuldaki en az onu alsın şeklinde bir hüküm konulmuş. 83 yılında bir kanun yapılmış. Fakat bu 2014 yılında bu madde değiştirilmiş, bu madde kaldırılmış ve şu anda cidden özel okullardaki öğretmenler ciddi bir sıkıntı altındalar. Asgari ücretle çalışıyorlar. Hatta kimisi asgari ücretin altında çalışıyor. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Biz bu düzenlemenin tekrar yapılmasını talep ediyoruz. Buna ilişkin de biz İYİ Parti grubu olarak da dün bir kanun teklifi verdik. Şimdi çok yoğun bir mesaisi var özel okul öğretmenlerin. Bunu görmek lazım. İkincisi bir de bu düzenlemeyi yapalım. Bunların kamu üzerindeki yani atanamayan öğretmen baskısını da kaldıracaktır. Öğretmenler mutlu mesut bir şekilde özel okullarda öğretmenlerin okumasını sağlamak gerekir. Yine deprem bölgesindeki öğretmenlerin sorunu daha da vahim. Onların eğitim vereceği bir okul dahi kalmadı. Dolayısıyla
Sayın Usta, teşekkür için açıyorum. Buyurun.
Son cümlem. Orada 6.000'e yakın öğretmen var. Bu öğretmenlerin sorunu çözmek lazım deprem bölgesinde. Onların bekledikleri şey kadroya atanmak şeklindedir. Biz de bu talebi buradan genel kurula ifade etmek istiyoruz. Hükümete ifade etmek istiyoruz. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum Sayın Usta.